Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere efsane R T X dört bin doksan R O G Strix modelinin kutu açılımını ve ön incelemesini yapacağız. Arkadaşlar dört bin doksanları hepimiz heyecanla bekliyorduk. Diğer modeller çıktı. R O G Strix modelinin de çıkmasını bayağı bir bekledik. Ee, sadece Vatan Bilgisayar en başta lansman olarak soktu. En başta bir üç tane stok vardı, ona yetişemedik. Son bir adet Denizli'de bir, e, ürün vardı. E, buradaki şubemize gittik. Denizli mağazasından çektirmek için bayağı bir uğraştık. İnanın hiç kolay olmadı. Ve sonunda R O G Strix dört bin doksanı normal yollarla alıp inceleyen ilk kişilerden biriyim arkadaşlar. Ürünümüz burada. Şimdi sizlerle birlikte kutusunu açacağız. Bu canavar nasıl bir şey? Bu canavarın kutusundan neler çıkıyor? Yani rakamı gerçekten tuzlu, kutusu da gerçekten bir o kadar ağır arkadaşlar. Yani içeride neyle karşılaşacağımı ben de kestiremiyorum. Ama ciddi anlamda heyecanlıyım. Bununla deli dehşet bir sistem kuracağız arkadaşlar. Ve bu sistemle ya kutusunun nasıl bir şey olduğunu da aslında çok merak ediyorum. Ve normal kutulardan gerçekten farklı. Üf. Uf. Abi bu nasıl bir kart ya? Bu nasıl bir kutudur? Bu nasıl bir karttır? Karta döneceğim. İçinden ne çıkacak? Şu an onu merak ediyorum. Arkadaşlar burada bir kitapçıkların olduğu bir kutumuz var. Bu kutunun içinde, bu kutunun içinde bu nedir ya? Arkadaşlar bunu da bir tane masanızın üzerine yerleştirmek için bir, bir malzeme yapmışlar. Bu efsane bir şey. Ben normal şartlarda hani saklarım. Ya bunu ama kullanmak için böyle şu an can atıyorum ama bilmiyorum. Kullanacağım mı, masama koyacağım mı bilmiyorum. Ve standart, e, üç bin serisiyle birlikte kutudan çıkan şu kartlarımız dört bin doksan Strix de elimize ulaştı. Bunlardan ciddi anlamda bir koleksiyonum var. Bunlar için de ayrı bir video çekeceğim arkadaşlar sizlere. Normal kullanım kitapçıkları vesaire vesaire. Bu kutuyu kapatıyorum. Ee, başka kutumuzun ve bu kitapçığın olduğu bölmenin altında, e, biliyorsunuz ki R T X dört bin serisi üç binlerde de kullanıldı. Güç besleme kartının çeviricisi. Şu şekilde dörtlü şu kablomuz çıkıyor. Ee, ama biz bunu kullanmayacağız. Neden kullanmayacağız? Bu kartta ekstra özel bir şeyler daha var bence. Ortada pin birleştiricisi var ya da bizimki buna yeterli olacak mı?
Bunu da ekstra inceleyeceğiz. Ve, ve, ve e, biliyorsunuz ki Strix bütün kartlarda e, kablo bandı çıkar, cırt cırttı. Bu sefer değişmiş bu ürün. Ve yine kartımızda şöyle bir parça var. Bu sanırım ekran kartı destek aparatı. Ama bu vida ne için? Uzayan bir kısmı var mı? Orasını bilemiyorum. Kestiremiyorum. Evet. Aynen. Buradan bir uzayan parçası var ve içinden tornavida çıkıyor. Bu tornavidayla sanırım kasamızın ufak tefek parçalarının işlemini yapmak için kullanabiliyoruz. Haricinde bunu da tekrardan eski yerine oturtturup şuradaki vidamızı sıkıp ekran kartı destek aparatı olarak da kullanıyoruz sanırım bunu. Bu da güzel bir parça. Asus koleksiyonluk çok parça koymuş. Bu destek parçası ve tornavidası çok ince, çok hoşuma gitti. Ee, onun haricinde şu kartlarımız var zaten. O kartlar da bizatihi hoşuma gitti. Ganimet sağlam. Bu kabloyu inceleyeceğiz tekrardan. Şu kitapçıklarımızı da şuraya geri koyalım. Kutumuzda ekstra bir içerik vesaire çıkmıyor. Şu gözleri de yine bir kontrol edeyim. Ekstra bir şeyimiz çıkmıyor arkadaşlar. Ve hayvani kart burada arkadaşlar. Of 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 of. Burada ne hayaller yatıyor, ne hayaller bir bilseniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu efsane kartın kutusunu açtık, jelatinlerini söktük. Yani ciddi anlamda kocaman bir kart. Yani yine kocaman bir A T X boyutlu Z yedi yüz doksanda kullanacağız. Göreceksiniz. Onun üzerinde dahi hala büyük kalacak. Yani I T X'li bir sistem üzerinde bir videosu vardı. Kart ciddi anlamda büyük. Ee, soğutucu bloğun arka yüzeyinde burada çok güzel kabartmalı bir şekilde R O G amblemi var. Ee, A D C on diye bir kod var. Ee, bu kodun tam olarak ne manaya geldiğini bilmiyoruz ama önümüzdeki zamanlarda sanırım öğreneceğiz. Yine şöyle bir kabartmalı R O G yazımız var. Ya kart cidden efsane. R O G'un üzerinde biliyorsunuz koordinatlar var. Bu koordinatlar, e, Asus R O G'un, yani Republic of Gamers, Merkezinin, e, koordinatları arkadaşlar. Tapi'deki koordinatları. E, yani kartın P C B'sine baktığım zaman şu boyutta arkadaşlar. Kartın P C B'si sadece bu kadar. Ama bu efsane kartın, efsane performans canavarı kartın çok ciddi bir güç çektiği ve sistemin kartın çektiği bütün gücü sıcaklık olarak dışarıya vermesinden dolayı soğutmak için kocaman bir blok yaratmışlar arkadaşlar. Yani kartın kendi boyutundan çok daha büyük, yaklaşık üç buçuk slot kalınlığında. Ee, uzunluk olarak da yani çok ciddi bir uzunluğu da var. Şu bölgede zaten R G B aydınlatması var. Buradaki Republic of Gamers yazısında aydınlatması var. Sistem üzerinde de birazdan göreceğiz zaten. Yani kart cidden çok hayal süsler. Çok rüyalara girer. Ee, çok canlar yakar. Teknolojisine, performansına zaten daha değinmiyorum. Hani böyle daha yeni yeni te-, deneyimleyeceğimiz bir sistem. Yeni bir güç. Ee, sistem üzerinde de oyun performanslarına da değineceğiz. Ee, biraz da sistem üzerindeki özelliklerine bakalım. Bu canavarı tabii ki neyle mi besleyeceğiz? Besleyeceğimiz power da çok önemli. Ee, biliyorsunuz ki medyada da çok fazla bu on iki pinlik P C I girişlerinin yandığını, eridiğini gösteren birçok haber görmüşsünüzdür. Böyle bir riskle karşılaşmamak için ya da bu riski minimal seviyede azaltabilmek için tabii ki Roctor'un bin watt Platinum iki bir power'ını tercih ettik arkadaşlar. Bunun da incelemesini zaten videolarımızda göreceksiniz. Ekran kartımızın da kutu açılım ve ön inceleme videosunu yaptık arkadaşlar. Bir sonraki videomuz Roctor Platinum ikinin incelemesi olacak arkadaşlar. O videoda görüşmek üzere. İyi seyirler, sağlıkla, sıhhatle kalın.